Merhaba selamlar. Bugün zam gelmeden önce almanız gereken 200 ile 500 TL arası en iyi 4 kulaklığı size tanıtacağım. Bütün ürünlerin linki aşağıda mevcut. Hepsi burada üzerinden inceleyebilirsiniz. Birinci modelimiz QCY T20. Bu ürün 5 ile 6 saat arasında bir kullanım sunuyor. Kullanım süresi kutuyla beraber 20 saati buluyor. Oyun modu özelliği bulunmuyor maalesef. Toza ve suya karşı dayanıklı IPX4 sertifikasına sahip. Tabi ufak sıçramalara ve ufak tozlara karşı. Bluetooth versiyonu 5.3 gayet güncel. Fiyatı 420 TL. Sıradaki modelimiz Realme Buds T100. Kullanım süresi 6 saat. Kutuyla beraber 28 saati buluyor. Oyun modu özelliği bunda var. Toza ve suya karşı dayanıklı IPX5 sertifikasına sahip. Bluetooth versiyonu 5.3. Fiyat beyaz olanında 500 TL, siyah olanda 600 TL. Lenovo LP5 kullanım süresi 3 ile 4 saat arasında değişiyor. Kutuyla beraber 12 saate çıkıyor. Oyun modu özelliği bulunmuyor. Toza ve suya dayanıklılığı var. IPX5 sertifikasına sahip. Bluetooth versiyonu 5.0. Bluetooth versiyonunun 5.0 olmasıyla 5.3 olması arasında çok fark yok. Hani 5 olsun yeterli. Gayet iyi ve idare eder bir seviyede. Fiyatı 270 TL. QCY T13 modeli kullanım süresi tek seferde 8 saat, kutuyla beraber 40 saat, oyun modu özelliği bulunmuyor, toza ve suya karşı dayanıklı IPX5 sertifikasına sahip, Bluetooth versiyonu 5.1, fiyat olarak beyazı 319, siyah olan da 499 TL. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destek olmak için de abone olursanız çok iyi olur. Kendinize iyi bakın.